Bugün hediye kartı yapacağız. Bunun için yine oluştur dedim. Daha sonra bu kısma gördüğünüz gibi yatay kart yazıyorum. Yatay şekilde yazdık. Burada yatay kartı seçeceğim. Gördüğünüz gibi böyle yatay bir boş kart geldi. Şimdi önce arka plana bir <clears throat> renk koymak istiyorum. Bunun için bileşenlere tıkladım. Buradan arka plan altın rengi diyorum. Yani arka planı böyle biraz sarımsı bir renk seçmek istiyorum. Şuradan tümünü gör diyeyim. Yani burada renkler var. Tabii siz istediğinizi seçebilirsiniz. Ben şunu seçeceğim. <clears throat> Daha sonra kartı şu şekilde. Evet, bu iyi. Bu şekilde arka plana bir renk verdim. <clears throat> Daha sonra yine bileşenler bölümündeyim. Buraya bir hediye kartı yazısı yazıyorum. Hediye kartı. Daha sonra şuradan tümünü gör diyorum. Tümünü gör. Şimdi burada bu kartta kullanacağım bazı simgeler var. Bileşenler var. Bunlardan birisi bu olacak. Bunu alıyorum buraya. Şöyle bir döndürüyorum. Bunu şu şekilde buraya bırakıyorum. Bunun haricinde yine şöyle aşağı indim. Kullanabileceğiniz şurada şu. Şimdi bunu burada tabii ben şöyle bir döndüreceğim. Evet, görüldüğü gibi veya şöyle döndürelim. Şöyle ufaltalım. Bunu da şu şekilde koymak istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada yine sihirli öneriler var. Burada da yine tümünü gör deyip bu bölümde de şöyle daha şunu koyabiliriz yine. Tabi bunlar sizin istediklerinizi buraya bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Yani istediğin şeyde mesela şunu da şöyle koyabiliriz. Gördüğünüz. Hatta bunu biraz şöyle yapabiliriz. Şu şekilde. Burada yine başka şeyler de var. Tabii siz farklı renkler de koyulabilir vesaire. Şöyle aşağı döndürebiliriz. Evet. Şimdi burada öncelikle ben şuraya okulun amblemini koyacağım. Okulun logosunu. Bunun için yine bileşenlerden şuraya çerçeve yazıyorum. Çerçeveler arattırıp buradan Şöyle tümü değil, şu çerçeveye alacağım. Çerçeveye aldım. Daha sonra bunun içine logoyu atacağız. Logomuz yüklemelerde. Burada. Bakın bunu bunun içine attığınız zaman gördüğünüz gibi çerçevenin içinde arka planı da yok olup onu oraya logoyu rahatlıkla atmış olabiliyor. Evet, bu da bu şekilde dursun. Şimdi öncelikle şuraya bir yazı yazalım. İşte burada yazacağımız yazı yine şöyle ben tabi sizin istediğiniz yazıyı seçebilirsiniz. Yine golden yazı seçeceğim. İşte buraya diyorum ki <clears throat> geri dönüşen, bunu biraz küçük yazmamız lazım. O kadar büyük değil de işte şuradan 24 yazalım. Diyeceğiz ki geri dönüşen okul Gazi Ortaokulu projesi. Evet, yazdık bunu. Bunu tabi biraz daha ufaltacağım. Şöyle alıyorum. Bunu işte 16 yapalım. Evet, şöyle olabilir. Bu şekilde. Şimdi daha sonra burada biz buraya şu bölümlere yukarı aşağıya çizgiler ekleyeceğiz. Yani biraz da farklı çizgiler. Bunun için yine bileşenlere tıkladım. Buradan diyorum ki yine altın renginde altın çizgi çerçeve diyor. Altın çizgi çerçeve dediğimde evet, bakın şu şekilde evet, tümünü gördüğüm çerçevelere gelecek. Görüyor musunuz? Şu şekilde çerçeveler var. Buradan istediğimiz çerçevelerden mesela ben burada neredeydi o? Neyse şuradan şu çerçeveyi seçtim. Mesela bunu bu tam olmadı. Bunu silelim. Daha böyle düz, sadece düz bir çizgi. Evet, mesela şu. Şunu şöyle getiriyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet. Bundan bir tane daha yapıyorum. Çoğalt. Onu da buraya aldım. Şimdi bu ikisinin arasına yine yazılar yazacağım. Yani burada yine bu yazının aynısını çoğaltıyorum. Bunu buraya alıyorum ve buraya diyorum ki örneğin 20 Mart 14 Nisan 2025 tarihleri arası proje yarışması birincisi diyorum. Tabii yazıyı biraz ufaltacağım. Evet, tabii biraz şöyle şu şekilde olsun. Evet. Bu güzel. Bu şekilde. Evet. Bunu biraz aşağı indirelim. Biraz şöyle yukarı, şöyle. Evet. Daha sonra da şu kısma yine bir işte bu bir hediye kartı, bir para ödülü olduğu için buraya da işte vereceğimiz ödül atalım işte. <clears throat> Ne diyelim? 150 TL diyelim. Evet. Bu şekilde de bir, evet, tabi buradaki yazı biraz büyük olacak bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları yani burada şunlar da değişebilir. Siz kendi kafanıza göre işte okulumuzun logosu önemli, şunlar önemli. Bir hediye çeki olduğu için bu, bir hediye kartı olduğu için hediye kartlarında, çeklerde genellikle bu tür şeyler kullanılır. Gördüğünüz gibi. Ayrıyetten siz buraya şunlardan ayrıca eklemeler yine yapabilirsiniz. O sizin keyfinize kalmış.